Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, yine aynı pastane usulü elmalı emili yapacağız. E, una ihtiyacımız olacak. Yumurta, pudra şekeri, e, vanilya, kabartma tozu, yoğurt, bir de margarin yağı. Ben e, alba yağı kullandım ama e, evde margarin yağı kullanabiliriz. Artı elmalı iç harcımız. Unumuzun ortasını havuz şekline getirdik arkadaşlar. Ve bütün malzememizi e, şöyle ortasına alıyoruz. Yavaş şekilde karıştıracağız. İlk olarak arkadaşlar yavaş şekilde hamurumuzu yoğuruyoruz. Şimdi hamurumuzu ince şekilde merdaneyle açacağız ama çok fazla ince değil. Ee, normal ben böyle bir kalıp kullanacağım ama halka kalıplarımız var, metal veya plastik, onu da kullanabilirsiniz. Şimdi açma aşamasından sonra şöyle bir, yani ben göstereceğim. Şöyle bir hamura ihtiyacımız olacak. Şöyle zaten kapatacağız. İç harcını güzelce ilave ettim. Şuradan ben iki tane ayırdım, göstereceğim. Şöyle uç kısmına yanaştıracağız. Şimdi içlerin güzelce dolgusunu yaptıktan sonra sadece şöyle bu şekil kapatacağız. Tekrar bir tane daha göstereceğim. Üzerine yumurtanın sarısını ilave ediyorum. Şu an güzelce yumurtasını sürdükten sonra çatalımızla şöyle bir çizik atacağız. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece yirmi yirmi beş dakika pişireceğiz.